Selamlar, ben Semih. Bugün altı tane yarışmacımız var. Öldürdüğünüz her kart beş T L değerinde olacak. Mesela iskelet ordusunda on beş tane iskelet var. Her birisi beş liradan toplamda yetmiş beş lira kazandırabilir. Tabii ki daha pahalı destelerle oynamaya çalışacağım ama maç içinde devamlı kart attığımız için ne kadar kart atacağımızı asla kestiremiyorum. O yüzden bugünkü arkadaşlar çok para da kazanabilir, az da kazanabilir. Sayıları tam kestiremediğim için bugünkü yarışmacıların hepsini anı olması için emoji hediye edeceğim. Böyle videolarda yarışma şansı isterseniz Instagram semih nokta k'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. O zaman destemizi kontrol edelim ve klana istek atıp başlayalım. Bu Mega Şövalye destesiyle açılış yapmayı planlıyorum. Her maç farklı deste oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Bol şans diyelim, emojimizi gönderelim. Bakalım bugün kim en iyi gidecek? Çarpmayla başlayabiliriz. Şimdi taktiksel ilerlememiz lazım. Ben videodan önce düşündüm arkadaşlar nasıl daha iyi ilerleriz diye. Böyle erkenden başlamamız lazım. iki x'e gidersek çok kart atılacağı için çok da kart ölecek. Yani işi bir x'teyken bitirmemiz lazım. Top arabası gayet güzel değer kazanıyor. Kulemize topçu olduğu için boşlukta savunmak zorundayız. Evet, mezarlığın iskeletleri tamamen rastgele çıkar. Orada yan yana çıktıkları için boşluk tekleyemedi mezarlığı. Yani Alperen güzel vurdu. Bizim tarafımızda yapabileceğimiz başka bir taktik de şu arkadaşlar: bol bol büyü atmak. Büyüler teknik olarak ölmedikleri için bize güzel değer kazandıracaklar. Mega şövalyeyi bırakalım. Normal oynayışımı yapmıyorum. Daha çok nasıl daha az kart öldürürüm diye oynamaya çalışıyorum. O yüzden bol bol pahalı kartlarla oynuyorum. Alperen mezarlık oynuyor ve binası da az önce göstermiştim, mezar taşı. Ve mezar taşı bizim koç binicimiz için sadece bir saniyelik bir durak. Hemen Mega Şövalye arkasına saklayalım. Yavru ejderi öldürmek için havai fişekçi. Küçük Prens'te boşluk. Güzel, Mega Şövalye güzel vurdu. Bravo diyelim rakibe. Alperen iyi oynadı arkadaşlar. Aslında ben hızlıca kulesini almayı bekliyordum. Çünkü bir an önce bitirmemiz lazım. Ne kadar maç uzarsa o kadar çok para kaybederiz bizim açımızdan. Tabi Alperen için çok doğru. Şimdi ben eğer karşı tarafta olsaydım bol defansif bir deste alırdım. Maçı uzatmaya çalışırdım bol bol. Ve Alperen'in destesi açıkçası defansif güzel bir deste. Mezarlık bekliyorum. Bu yönü blok etmek için şöyle top arabası bırakabiliriz arkadan. Bir dakikamız kaldı. Bir dakika içinde o kuleyi almamız lazım. Yoksa uzayacak maç. Bu arada ben hiçbir kart atmayıp komple maçı da kaybedebilirim. Sonuçta hiç kart atmamış oluyorum ama tabii ki de kazanmaya çalışıyoruz. Mega Şövalye'yi bıraktım çünkü aynı anda zehir buz büyücüsü, bence kârdayız. Ya hatta yavru ejderde ikram geldi şu anda. O yüzden koç binciyi basalım Mega Şövalye arkasına. Küçük Prens'e yine boşluk. Bütün parçalar cuk oturuyor. Kuleyi yıkmamız lazım. O yüzden köprüden top arabası bastım. Koç binci de çok güzel. Şu an yakalıyoruz gibi geldi bana.
Bravo. Tamam, koç binci gayet iyi vuruyor. Alperen iyi ilerledi. Bakalım diğer arkadaşlar nasıl ilerleyecek. Açıkçası ben Alperen'in deste seçimini beğendim arkadaşlar. Ama hatası sanki böyle çok iksir kaybetmesiydi. Sürekli iksir kârına geçip saldırıp saldırıp durdum. Mega Şövalye bastım çünkü dört saniye içinde ölmez Mega Şövalye. Sanki çarpma kule alıyordu. Aslında gereksiz uzatmayalım, daha fazla kartımız ölmesin. Alperen'in skorunu siz ekranda görürsünüz. Bakalım Alperen'i geçebilen olacak mı? Evet, karşımızda Kerem var. Aslında bir saniye bile kaybetmeden direkt başlamamız lazım. O şövalyeyi çok rahat balıkçıyla öldürürüz zaten. Bu arada destemiz birazcık ucuz gibi. E, tabii ki de ucuz değil ama üç x'lik bir sürü kart var, o yüzden söylüyorum. Şöyle çekelim hemen şövalyeyi. Hemen dev iskeletle iksirini blok edelim. Okçular bekliyorum. Bu da olur. Evet, Kerem galiba yakalandı. Burada öfkeyi basalım, dev iskelet ana kuleye kadar gitsin. Oh, güzel ayakta kaldı. Şimdi bombasını ana kuleye bırakacak. Yani ana kuleyi almamız çok önemli çünkü biliyorsunuz zamanla yarışıyoruz. İyi bari en azından maç uzatmalara gitmeyecek. Öyle düşünelim. Hızlıca üç taç çekmeye çalışacağım. Hayret birazcık kule vursa bile yeter. Şimdi burada bir anda üç taça doğru kraliyet devini basarsak tam bitmeyebilir maç. Gereksiz uzar. O yüzden bir saldıralım, iyi saldıralım. Az önceki maçta Alperen'e karşı bu kadar ucuz bir deste oynamıyorduk. Destemizin yarısından fazlası üç iksir. Arkadan en pahalı kartlarımızla çıkmak istemiyorum çünkü köprüden X sayı gelirse, Kerem basarsa yani X sayını, o zaman uzatmalara gider maç kuleyi kaybedersek. Şimdi de iskeleti bırakabiliriz. Büyük atak geliyor arkadaşlar. Bu video birazcık da böyle hatalarınızı yorumluyorum videosu gibi oldu. Mesela Kerem'in yanlışı şuydu arkadaşlar. X sayını basmaya çalıştı defansta. altı iksir. Sonra Tesla'yı yanlış attı falan. Kerem'in hatası defansı yanlış kurması. Ama tabii ki de belki odaklanmıyordur, heyecanlanıyordur. Evet, Kraliyet devini arkadan bırakalım. Şimdi artık final atağını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, maç biraz uzadı ama artık işi bitirme vakti geldi. Garanti olsun diye iyice arkadan geliyoruz. Hemen dibine bir mega minyon bırakalım. Şövalyeyi çekelim. Ortadan dev iskelet. Tamam. İki kraliyet devi bu işi bitirir arkadaşlar. Ama tabii kartlarımız ölmesin, aman diyeyim.
İki kraliyet devi. Hatta bir de öfke basalım. Evet, bu maç üç dakikadan önce bittiği için bence bizim için karlı bir maçtı. Hadi bakalım, Kerim'in skoru da ekranda yazar. Bol şans diyelim Volkan'a. Bu sefer de Kıvılcım destesi aldım. Düşündüm hangi deste üç taç çekebilir diye. Mantıken Kıvılcım oynayabiliriz. Hadi bakalım, şövalyeyle başladık. Evet, Volkan Pekka oynuyormuş. Kıvılcım'la o Pekka'yı yememiz lazım. Elektro büyücüsü olabilir, o yüzden dikkatli olmamız lazım bir yandan da. Ama bu dönemde fazla elektro büyücüyle Pekka oynayan kalmadı. Genelde büyücüyle oynuyorlar. Pekka'yı öldürmemiz lazım. Kıvılcım bir tane vursun, geri çekelim. Diyecektim, çarpma attığı için defansif dev atmak zorundayız. Güzel. Volkan şu ana kadar gayet iyi ilerliyor bu arada. O büyülü okçuyu bir an önce öldürmemiz lazım dikkati dağılmadan Kıvılcım'ın. O yüzden kasırgayla çektim. Hala kuleye vurabilir Kıvılcım. Güzel güzel. Şövalyeyi bırakalım. Fark ettiyseniz Volkan bize atak yaptırmadı bile. Normalde erkenden üç taç çekmeye çalışıyoruz ama Volkan şu an gayet iyi ilerliyor. Koç başına karşı mini Pekka'yı geç bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bence daha garanti oluyor böyle. Güzel. Şimdi mini Pekka'ya da bir şey atmak zorunda. O elektro büyücü keser mi? Bravo mini Pekka. Tamam, bu karı değerlendirip Kıvılcım'la atak yapabiliriz. Yalnız üç taç çekemiyoruz ki bence bu maç uzatmalara gidecek. Bilerek hasar yiyeceğim iksir karı elde etmek için. Çarpma biraz yanlış oldu ama arada öyle olur, sorun yok. Şimdi Kıvılcım'ın önüne dev atmayacağım arkadaşlar. Çünkü Pekka atıp ikisini birden savunacak. Şimdi her türlü Kıvılcım'a iksir atmak zorunda. O yüzden ben sağ taraftan çıkıyorum. Sağ tarafa dev atarsam yine Pekka atacak. O yüzden bırakalım büyücüyle uğraşsın. Biz arkadan çıkalım sol taraftan. Şöyle bir anokul aktivasyonu görmüştüm. Daha önce yapmamıştım ama. Harbi yaptım, tekte yaptım. Devin arkasını öyle bir dolduralım ki Pekka bile erisin. Şöyle bir kasırga. Çok hasar yedik. Hızlı bitirmek için agresif oynayınca bu sefer iksirsiz kalıyoruz. Olsun, kazanmamız lazım. Sağ tarafa doğru saldıracağım. Sağ taraftan yeni bir başlangıç yapalım.
Devle öbür tarafa doğru çekebiliriz. Kıvılcımcıların yaptığı çok güzel bir taktik bu. Rakibin elinde Pekka olmadığı için kendimize yapay bir Pekka oluşturalım. Şövalyenin canı mini Pekka'nın vuruşu. Elektro büyücü falan bekliyorum. Sağlam vurduk. Maçı kaybetmeyelim. Tamam, şimdi bitirici hamle yapmamız lazım. Maç daha fazla uzamamalı. Büyü döndürerek alabiliriz bu maçı. Hem büyüler para sayılmıyor. Volkan harbi çok iyi ilerledi bu arada. Hadi az kaldı. İyi oyundu. Volkan var ya harbi çok iyi ilerledi. Evet, şimdi de karşımızda Tunağan var. Vay, Tunağan bol şans deyip bizim emojimizi atıyor. Çok güzel bir takas. Prensimiz bedava denk geldi. Aslında ben böyle fırsatları kolluyorum. Çünkü benim amacım hasar yememek değil. Benim amacım az kart atarak hızlı şekilde bitirmek maçı. Hemen devle atağa çıkabiliriz. Yalnız şunu fark ettim. Tunağan kendi destesini yapmış. Yani normalde birinciyle çete oynanmıyor ama hadi bakalım ne sürpriz çıkacak. Devin arkasını destekleyelim tabii ki de. Burada alev atmak yerine büyücü atmak daha mantıklı. Çünkü büyücü atak yapmaya devam edecek. Şu Pekka'yı eritmemiz lazım. En azından Kara Prensimiz hayatta çıkarsa iyi olur buradan. Oo, Pekka çok iyi tuttu orayı. Evet, sürpriz çıkacak demiştim arkadaşlar. Sürpriz hakikaten çıktı. Birinci bekliyorum. Güzel. Şimdi biliyorum ki Tunağan Goblin çetesi atacak. En son buraya atmıştı Goblin çetesini, o yüzden buraya oklar sallıyorum. İyi oynadı. Burada çarpma atmayacağım çünkü zaten az önce havaya oklar attık. Prens'le birkaç tane vuracağız diye komple maçı kaybedebiliriz. Aslında ben şöyle bir şey istiyorum arkadaşlar. Azar azar vurmak değil de bir atak yapalım, bir anda maçı bitirelim istiyorum. Ama Pekka'sı çok zorluyor Tunağan'ın. Devi harbi iyi tutuyor Pekka. O zaman şöyle bir alev topu sallayalım. En mantıklısı çünkü <laughs> bize bir şey kaybettirmiyor büyüler.
Ben eğer karşı tarafta olsaydım, yani kart öldüren tarafta olsaydım şöyle yapardım. Böyle bir X-ray destesi alırdım. İşte Ice Bow destesi olur mesela. Sadece savunurdum böyle beş dakika boyunca. E zaten bayağı bir puan kasmış oluyoruz. Büyücü o cellatı öldürür zaten evrimli olduğu için. Biz en iyisi atak yapalım. Pekka olmasına rağmen rakipte tabii ki de saldıracağız. Pekka çünkü bir yerde eriyor prens varken falan. Hasarı en yüksek kartlarımızı bırakalım. Fişekçi bekliyorum. Alev güzel, oklar güzel. Bir ölmedi şu Pekka. Bravo. Prens alıyor kuleyi, hadi hadi. Uzatmaya gidiyoruz. Bir an önce saldırmamız lazım. Prens Pekka'yı öldürsün. Ne Pekka'ymış arkadaş. Bir ölmek bilmedi. Orada okları havaya attığımız için çarpma atmamıştık ya bir yerde. Onu atmalıydık çünkü ben bir anda bitirmeyi planlıyordum. Ama Pekka çok sağlam çıktı. Bir ölmedi hiçbir yerde. Şu an Tunağan da çok iyi skor yapıyor. Acaba Volkan'ı geçecek mi? O zaman arkadan şöyle hakiki bir atak yapalım. Çünkü köprüden çıkarak asla Pekka'ya geçemeyiz. Alev topu yapıştıralım. Büyü döndürmeye başlayabiliriz aslında. Mega Minyon Pekka'yı eritir. Şöyle bir tane vurur belki devimiz. Tamam ya, biz büyü döndürelim. Hep böyle hızlı bitirme çabasında aslında maçı uzattık. Birinci gelebilir. Evet. Arkadaşlar alev topu attığımız anda bu maç bitti. Tunan harbi iyi gitti bu arada. Harbi iyiydi yani. Evet, Piyango hayati tehlikeye çıkmış. Bilerek tazı aldım arkadaşlar. Tazının ölmesi ayrı, köpecikleri ayrı puan kazandıracak. Hadi bakalım. Ben de merak ediyorum yani, siz ekranda göreceksiniz ne kadar kazandırdığını ama ben şu an göremiyorum mesela. Balıkçıyı ortaya çekelim. Silah şöyle bilerek vurduracağım. Ben iyice arkadan çıkacağım. En arkadan çıkarsak tazın arkasını daha iyi doldurabiliriz. Ama bu tazı her türlü ölecek. Evet hadi bakalım. Ben de merak ediyorum ne olacağını. Umarım buradan direkt üç taç çekeriz Cehennem Ejder'i ile.
En iyisi balon basmak. Çarpmayı bilerek atmıyorum arkadaşlar. Tazımız patladıktan sonra atarsak kulemiz balonu görmez. Bu çok iyi detay. Evet, kuleyi aldık. Tamam. Buradan üç taşa gidemedik maalesef. Demek ki maç biraz daha uzayacak. Hele hele tazı oynadığımız maçın uzaması ekstra sıkıntı. Ortaya çekelim direkt. Oo, Prens çok hızlı şarjlanıyor. Umarım maç uzatmalara gitmez. Bir dakikamız var kuleyi almak için. Ama hayati tehlike arkadaşımız birazcık agresif oynuyor. Onu fark ettim, o yüzden bize daha fazla açık verecektir diye düşünüyorum. Ama bir yandan da tabii heyecan faktörü büyük arkadaşlar. Heyecanlanan arkadaşlar da varmış. Boşluğu direkt yapıştırdım büyü olduğu için. Hatta burada direkt biz balonu da yapıştırabiliriz hızlı bitmesi için. Evet, mızraklar öldü, basabiliriz. Hadi balon. Az kaldı, az kaldı. Biz sadece kuleyi vermeyelim ki rahat savunuruz diye düşünüyorum kuleyi. Burada aslında iskelet ejder atmaktansa tazı atmak daha doğru bence. Çünkü iksirimizi pahalı bir şeye dönüştürmemiz lazım. Umarım tazımız otuz saniye içinde kuleye kadar gitmez. Biz en iyisi boşluk döndürelim. Kraliyet devi gelecek. Balıkçım hazır. Yalnız tazımız ölecek. Tazı köpeciklerini tanklayalım hayatta kalsınlar diye. Aman diyeyim. Tamam, köpecikler ölmedi. Son yarışmacımıza geçiyoruz. Evet, karşımızda Keleci var. Direkt atıcıyla başlayalım. Herhalde iki nokta altı oynuyor çünkü iskeletler ve buz golemi olan başka bir deste yok. Hemen ana kulemizi açıyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. İleride bu yarışmalarda yarışmak istiyorsanız ben genelde sona kalan arkadaşlara daha zor şeyler alıyorum. Mesela bu maçta sona bıraktım elektrodevi. En baştakilere torpil yapmaya çalışıyorum. Çünkü genelde bazı arkadaşlar da böyle en sona kalmaya çalışıyorlar. Hani göreyim ne, ne taktikler yapabilirim diye. O yüzden sona en zor desteği alırım. Yıldırım salladım az önce topa çünkü yıldırımla vurmamız lazım. Karşıda topçu varken elektrodev yürümüyor bile. Büyücü bırakalım biz de. Büyücünün önüne bir şey gelebilir. Şöyle bir kafes. Kafesin yıkılması ayrı, kendisinin ölmesi ayrı.
Evet, bu maç uzatmalara gidebilir arkadaşlar. Yani eğer sürekli yıldırım ata ata vurmaya çalışacaksak baya baya uzayacak. Bu arada şimdi aklıma geldi. Keşke baştaki arkadaşlara karşı tazı alsaydım. İyi bir torpil olurdu bence. Evet. Bekliyorum biniciyi. Ama elimizde kasırga var. Biniciyi her türlü tutarız. Kasırgayı kaçırmayalım tabii ki de. Eğer belli bir kareyi seçerseniz arkadaşlar, o kareye bakıp atarsanız kasırgayı kaçırmazsınız. O da artık el alışkanlığıyla oluyor. Şimdi ben gidip atıcıyı desteklemeyeceğim çünkü zaten topla buz golemiyle rahat savunur. O yüzden arkadan bırakalım elektrodevi. O buz golemi sanki birazcık yanlıştı. Ama hep söylüyorum arkadaşlar, heyecan faktörü de var. Evrimli büyücü elektrodevin arkasında çok güzel gider. Evrimli kafes çok güzel. O elektrodevin yürüme ihtimali yok. Şöyle büyücüyü öldürmeye çalışalım bari. Bir de arkadan çıkalım. Bir açı bulabilsek aslında var ya. Güzel yıldırım hem bize puan kaybettirmiyor. Atıcıyla elektrodevi birazcık ittirmeye çalışalım. Bazen böyle binayı görmüyor. Ortadan top gelecek, o yüzden yavru ejderi bırakabiliriz. Büyücüye karşı hazırım. Yok, bu iş böyle elektrodevlerle olmaz arkadaşlar. Köprüden atıcı basalım. Atıcı bile elektrodevden daha fazla vuruyor. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Bunu sakın evde denemeyin. Yani kendiniz oynarken bunu asla yapmayın. Şu anda şampiyonumuz Volkan gibi gözüküyor. Ama Keleş de iyi dayandı. Galiba en sonuna kadar maçı götürebilecek tek kişi Keleş olacak. En pahalı kartları atmaya çalışıyorum. Sağ taraftan fazla hasar yemeyelim. O top bahane. Amacım benim yıldırım atmak. Az kaldı. üç yıldırım daha lazım. Yine elektroyu bırakalım.
Hemen yıldırım. Destemizi döndürmek inanılmaz zor. Az kaldı, başaracağız. Köşeden bir yavru ejder. Yıldırım yapıştıralım. Ve yavru ejder maçı kazandı. Günün şampiyonu Volkan oldu. Sizle video çekmek gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. E tabii ki de yüzde yüz gücümüzü vermedik çünkü sürekli saldırmaya çalıştık. Ama maçlar çok keyifliydi. Her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.